Evet sevgili izleyiciler. Al-i İmran suresi doksan yedinci bölümde devam ediyoruz. Ayet yüz yirmi bir ve yüz yirmi dokuzun meallerini bu bölümde okuyacağız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. yüz yirmi birinci ayet. Hani sen sabah erkenden ailenden ayrılmıştın. Savaşmak için müminleri mevzilere yerleştiriyordun. Allah her şeyi hakkıyla işitendir, bilendir. yüz yirmi iki. O zaman sizden iki bölük Allah onların velisi olduğu halde bozulup çekilmeye yüz tutmuştu. Müminler yalnız Allah'a güvenme, güvensinler. yüz yirmi üç. Andolsun ki Allah size Bedir'de de yardım etmişti. Oysa siz o zaman zayıftınız. Allah'a isyandan sakının ki şükretmiş olasınız. yüz yirmi dört. O zaman inananlara şöyle diyordun. Rabbinizin indirilen üç bin melekle size yardım etmesi sizin için yeterli değil mi? yüz yirmi beş. Evet, eğer siz sabır gösterip disiplinli davranırsanız onlar şu anda süratle üzerinize gelseler bile Rabbiniz size nişanlı beş bin melekle yardım edecektir. yüz yirmi altı. Allah bunu sırf size bir müjde olsun ve bununla kalpleriniz yatışsın diye yapmıştır. Zafer yalnız güçlü ve hikmet sahibi Allah katından gelir. yüz yirmi yedi. İnkar edenlerin bir kısmını kesmek veya onları ümitsiz olarak geri dönecek şekilde bozguna uğratmak için yapmıştır. yüz yirmi sekiz. Resulüm, bu işte senin yapacağın bir şey yok. Allah ya onların tövbelerini kabul eder veya onları cezalandırır. Çünkü onlar zalimlerdir. yüz yirmi dokuz. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Dilediğini bağışlar, dilediğini azap eder. Allah bağışlayandır, merhamet edendir. Azim olan Allah doğru söyledi. Sevgili izleyiciler, bu bölümümüzde tamamladık. Bir dahaki bölümde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun, esen kalın.